Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün halı sahada crossbar challenge yapıyoruz. İki hakkımız var. <laughs> Ya oğlum. Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün halı sahada crossbar challenge yapıyoruz. Bu yarışmada acı biber yeme cezalı bir yarışma olacak. En az direği vuran acı biberi videonun sonunda yiyecek. Evet, ilk vuruşu, ilk iki vuruşu ben yapıyorum. Bakalım ne olacak. Mikrofonu şöyle veriyorum.
Yavuz abi deniyor. Yavuz abi ilk vuruşunda kötü bir vuruş yaptı. İkinci vuruşuna geliyor. Vurdu. Yanlış direk.
Yan sayısı mı?
Sayılmasın abi. Ben ilk de sordum size. Şöyle vereyim.
Yan direkt sayılmıyor maalesef. İkinci turda Muhammed Emin Uzunkaya geliyor. Sarı sarı kramponlarıyla. Sıfır. İlk vuruşu yapamadı. Değişik bir taktik deniyor. Değişik bir şeye geçti yön tarafa. Mami bayağı bir farkla gitti. Evet, sıra Hızır'da. İlk turda herkes sıfırı çekti. Evet arkadaşlar, ikinci ilk turda Hızır geliyor. Doğru kaleye vuruyor. Maalesef kaleye gol, gol atmıyoruz kardeş. Üst direk. Üst direk yok, olmadı. İlk turda herkes sıfır çekti. İkinci tura geçiyoruz. Şöyle bir masaj yapalım.
<laughs> Hızır yalakalık da yapıyor. Yavuz abi geldi. Yavuz abi yanlış direk. Direkt de değil aslında. Yavuz abi ikinci vuruşunu yapıyor. Yavuz abi geldi. Kaleye gol oldu.
Evet, ikinci turda Muhammed Emin Uzunkaya direğe gidiyor. Topa vurdu. Üst direk. Mami bir. Mami bir. Bakalım ne olacak? Mami işi yapacak mı? İkinci turda bir de bir geldi.
İkinci turda Mami bir yaptı. Sıra Hızır'da. Acı biberi maalesef ben yiyeceğim. Vurma lan. Güzel, güzel, güzel. Bu en sevdiğimiz hareketler. En sevdiğimiz hareketler. Sakın, evet. Hızır'la ben üçüncü tura geçiyoruz. Muhammed turun birincisi, lideri. Şimdi üçüncü tura geçtik. Hızır'la ben kapışıyoruz. İlk şutu çekiyorum.
Yavuz abi geldi. Yavuz abi vurdu. Arka tarafta. Yavuz abi ikinci şutu için geliyor. Yavuz abi vurdu. Bu sefer kötü bir vuruş.
Yak, yakla, biraz daha yaklaştık. Ha? <laughs> Hızır üçüncü tur için geliyor. Ucuz yırttık. Bak vur. Aman yavaş fa Hızır'ım. Böyle vurursun vurursun bak, biber miber var sonunda, etme eyleme. Biber falan var sonunda, yapma. Yapma.
Ay anasını satayım. Yavuz abi yerlerde yatıyor.
Olamaz, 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 kesinlikle olamaz.
Ya ben sana dedim ki, ya ben vurma dedim sana ya. Vurma dedim ya. Bak bunu da vuracak şimdi bak. Bunu vuramadı ama. Maalesef kaybeden biz olduk arkadaşlar. Acı biberi yiyelim. Mami acı biberi geçsene. Evet. Acı biber. Şöyle bir şey ama küçük olduğuna bakmayın, biraz acı.
Küçük ama marifeti büyük.
Biraz mı acı? Çok mu acı?
Çok acı abi. Parmağını ıslat öyle ye. Öyle söyleyeyim sana. Çok.
Oğlum bu ne böyle benek benek şeyler var bunun.
Tozundan al, tozundan. Vallahi yanarsın.
Aga elini...
Ben şu tadına Çok o, çok o, çok o, çok çok.
Ya bir şey olmaz. Oo. Oh.
Su. Ha, dur biraz çek, biraz. <laughs> Ha.
Oğlum yuttum lan, ne çek yuttum.
Gel sen de gel. Gel.
Oo. Buram buram kızarmadım inşallah.
Biraz kızardın abi.
Ne çok kötü lan. Harbi acıymış ha.
Diyorum abi size.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Biberi biz yedik. Yanıyorum cayır cayır. Sizler için iyi videolar çekmeye çalışıyoruz. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın, görüşürüz.